Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir konuşma videosu çekiyorum. Çünkü beğenmişsiniz. O yüzden yeniden çekmek istedim. Hem ben birazcık böyle doldum biraz. Size anlatmak istedim. Hem de öyle. Şimdilik çayınızı alın, konuşalım. Benim şu sıralar hevesim çok kırılıyor. Ve bayağı kırılıyor. Mesela ben kendi kendime de hevesimi kırıyorum. Başka insanlar da hevesimi kırıyor ama genelde başka insanlar kırıyor. <laughs> İnsanların hevesini kırmayın, tamam mı? Bak buradan sesleniyorum. Kamu spotu <laughs> kırmayın. Mesela örnek vereceğim. En basit örnek. Hepiniz yaşamışsınızdır bunu. Ortama girersiniz, tamam mı? Çok heyecanlı bir olay olmuştur ve onu anlatmaya başlarsınız ya. Sonra biri gelir. O grubun üyesi, başkanı ya da biri gelir, tamam mı? Der ki, bunu mu dinleyeceksiniz şimdi? Der ya. Orada onun ağzını böyle bir yırtasınız gelir ve ne yapar ne eder konuyu kendisine çeker o kişiye. İşte o an hevesle anlattığım şey. Ya da şey derler. Gelip şey der. Sorduk mu? Sormadın kanka, ben anlatmak istiyorum sadece. Ben anlatmak istediğim için anlatıyorum. Dinle dinleme, dinlemek istemiyorsan gidebilirsin, kapı orada. Niye hevesimi kırdın ki sen şimdi benim? Hevesim ama benim heves kırma olayı, mesela şu son dönemdeki yaşadığım heves kırma olayı bu örneğe benzemiyor. Hani heves kırmak dediğimiz bence böyle bir şey. Hani şey olur, çok yükselerek anlatmaya başlarsın ya bir şeyi ya da bir şeyi, bir duyguyu çok yükselerek yaşamaya başlarsın ya. Sonra bir anda laks diye böyle bir asfalt sana tokat atar. O hesap. O yani bence. Hevesin kendisi güzel bir şey ama hevesinin kırılması çok kötü bir şey. Sanki dünyalar böyle üzerine yıkılıyor, anladın mı? Çok kötü bir şey. Acayip kötü bir şey. O yüzden size buradan lütfen diyorum. İnsanların hevesini kırmayın, tamam mı? İnsanlar biliyorlar zaten nerede susmaları gerektiğini, konuşmaları gerektiğini, nasıl tepki vermesi gerektiğini biliyor zaten. Senin söylemene gerek yok bunu. O yüzden insanların hevesini lütfen ama lütfen kırmayın. Çünkü kalbimiz var. Hiçbirimiz robot değiliz. Anladınız mı? Bazı insanlar istiyor ki şey zannediyorlar. Bir insanı değiştirebileceklerini falan zannediyorlar. Mesela önceki videoda da değiştirmekten bahsetmiştim zaten. Hani Biz robot değiliz çünkü, anladın mı? Senin programlayabileceğin bir robot değiliz biz. Ben insanım. Kastettiğim şey, bazı insanlar değişmenizi ister ya, bazı insanlar da değişmenizi istemez. Bazı huylarınız değişsin istemez. Hani bu değişmesini istemediğiniz huylar da ne biliyor musunuz? Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sizi kullanamamaya başlıyorlar ya. O huyları değiştirmeye başlıyorsunuz ya. Mesela siz böyle, mesela karşıdaki kişi size gelip diyor ki şunu yapar mısın? Siz de hemen yapıyorsunuz ama bir yerden sonra artık bunu yapmıyorsunuz. Kendiniz için yoruluyorsunuz çünkü. Ve karşıdaki insan diyor ki sen değiştin. Hayır. Ben kendimi yorgun hissettiğim için yapmak istemedim ve sen bunu farklı bir şekilde algıladın. Sen beni kullanamadığın için, sen beni kendi çıkarlarının üzerine kullanamadığın için benim değiştiğimi iddia ediyorsun. Hayır, ben değişmedim. Bu yüzden böyle insanlar değişmenizi istemez. Çünkü insanlar genelde kendi çıkarlarını düşünürler. Bazı insanlar var mesela haddi olmayan konulara çok fazla giriyorlar. Ben yargı dağıtmaktan bahsediyordum değil mi? Hemen ondan bir örnek vereceğim. Ağzını şapırdatarak yiyor, tamam mı? Ama aynı şeyi sen de yapıyorsun. Ama gidip kendine bakmadan ona diyorsun ki üf, bir ağzını kapat yani, düzgün çiğnesene şunu filan diyorsun. Orada o insanın hevesi kırılıyor, yeme isteği kaçıyor, böyle gidiyor filan. Ama sonra sen aynı şeyi yapıyorsun. Ağzını şapırta şapırta da yemeye başlıyorsun. Gel de böyle elini tersiyle çakma. Pardon. Pardon, aramızdaki fark ne? Sen de oksijen alıp soluyorsun. Sen de su içiyorsun. Senin de yaşamak için yemek yemeye, uyumaya ihtiyacın var. Benim de. Ve aramızdaki farkı ne? Tam olarak ne? Sende de kalp var, bende de var. Sende de beyin var, bende de var. Nasıl çalıştığına bağlı orası ama neyse. Fark ne ki sen beni aşağılıyorsun? Sendeki fark ne ki? Sen kötü şapırta diyorsun da ben güzel şapırta diyorum. Pardon. Egonu yesinler senin bebeğim. Bencillik. Bir yere kadar gerçekten kendinizi düşünün. Çünkü sizi sizden başka düşünecek hiçbir insan yok. Benim bahsettiğim bencillik şu. Sevgi. İnsanlar bencil. Gerçekten çok bencil. Yani bazı insanlar çok bencil. Şöyle bencil. Benim verdiğim değeri bana vermiyor. En hoşlanmadığım şey biliyor musunuz? Benim verdiğim değeri karşı taraftan alamamam. Mesela ben gidiyorumdur. Sürekli olarak yanına gidiyorumdur. Sohbet ediyorumdur. Konu açıyorumdur. Çünkü sohbeti sarıyordur ve o insanın karakterini, nizamını seviyorumdur. O insan bana verdiği hani şunu yapıyordur. Siz de diyeceksiniz ki şimdi niye böyle bir insanı sevesin ama işte Seviliyor, bilmiyorum. Siz konuşmayı açmadığınız süreçte, siz bir şeyler yapmadığınız süreçte size gelmeyen insanlar. Bak bir kere yaparsın, tamam mı? Sonra ikinciye o gelir. Sonra ikinciye o geldikten sonra sen gidersin üçüncüye, dördüncüye falan. Arada bir samimiyet oluşunca artık zaten o olay çekinme olayı olsun, hani şey olsun falan kalkar. Ama bazı insanlar var. Mesela birinciye gidersin, konunu açarsın. İkinciye gidersin, konunu açarsın. Ayağına gidersin hep. 3, 4, 5, 6 artık bu alışkanlık haline gelir. Bu değil. Bu değil. Anladın mı? Sen bana seviyorsan bunu hissettirmelisin. Bakın bir tane söz var. O söz mesela çok güzel. Duvar bile belki beni seviyor ama bana hissettirmediği süreçte ne anlamı var? O yüzden hisler çok önemli bir şey. Bak hisler gerçekten o kadar önemli ki. His, o hissiyat var ya o kadar önemli ki. Hani mesela ben çoğu şeyi olmadan önce hissederim. Sen mesela beni sevmemeye başlasın ama bunu daha yüzüme söylemesin. Hani hala konuşalım, irtibatlı olalım. Ama ben onun gözünün içine baktığımda anlarım beni sevmediğini. Artık bana karşı öyle eski samimiyetle yaklaşmayacağını bilirim. Hissederim yani şuramda bir ve 2 gün sonrasında da foyası çıkıyor genelde öyle şeylerin. O yüzden ben hep mesafemi öyle koyarım. Ya ben bu arada şeyimdir. Sebepsiz yere hani somut bir neden olmadan, gerçekten mantıklı bir açıklama bulmadan bir insana karşı çok büyük tavır almam, çok büyük mesafe koymam. Hani hep bir merhaba merhabamız olsun isterim. Çünkü ben şey bir insan değilim, hani gaddar değilim, anladınız mı? Şey değilim. Ona ne denir bilmiyorum ama ben gerçekten o tahmin edilenin üzerine kurulu bir kafada değilim ben. Ben bana yapılan saygısızlığa dayanamayan bir insanım. Tahammülüm yok. Bakın her şeye tahammülüm olabilir. Ağız şapırdatmaya bile tahammülüm olabilir. Ama karşımdaki insan eğer bana saygısızlık yaptıysa o insan benim hayatımda yer alamaz. Eğer yer almaya devam ederse bu benim kendime yaptığım bir saygısızlık olur. Anladınız mı? Bak birinci hatasında silerim demiyorum insanın ama bir de uyarırım, ikinci de belli ederim. Hayır bak ilk önce uyarmam, tamam mı? Hallerimle, tavırlarımla, hareketlerimle belli etmeye çalışırım. Anlamadı mı? Yüzüne söylerim. Yine mi anlamadı? İkinciye söylerim ama sonrası olmaz. Sonrası olmaz. Derim ki bu arada ben bir insana karşı hani mesafe koymadan çok ciddi bir araya küslük girmeden önce çok düşünürüm. Derim ki Eslem bak koyacaksın ama bu işin geri dönüşü yok. Çünkü ben bıraktığım şeyi geri almak istemem, anladınız mı? Hani mesela bir insanı takipten çıkarsınız ya. Gurursuz gibi. Gurursuzluk bu, tamam mı? Bak ben gururlu bir insanım ve Mesela birini takipten çıkartayım, tamam mı? Ona geri istek atmam yine. Çünkü benim bir gururum var. Ben onu çıkarttım. Onu ben çıkarttım. O bana istek atarsa bir ihtimal kabul ederim. Ama ben bu saatten sonra bir daha kabul etmem. Çünkü ne anlatıyordum ben? Ne anlattığımı unuttum. He, bak şöyle. Ben gerçekten kendi kafamda mantıklı bir somut bir neden oluşturmadan bir insana karşı çok ciddi bir mesafe koymam. Çünkü biliyorum ki geri dönüş olmayacak. Eğer geri dönersem kendime yaptığım bir saygısızlık olur. Gurursuzluk olur. Anladınız mı bu? O yüzden bir insana karşı çok ciddi bir mesafe koymadan önce gerçekten çok ciddi bir şekilde düşünürüm. Hani gerçekten bu insan, hani her bakış açısından değerlendiririm bana yaptığı durum. Mesela bana şey yapmıştır. Bir söz söylemiştir, tamam mı? Çok kırıcıdır. Onu her açıdan düşünürüm. Her açıdan gerçekten kabul edilemez bir açıklaması yoksa ben o kişiye çok ciddi bir mesafe koyarım. Sınırlarımı çizerim. Ve o sınırlardan bir daha giremez. O yüzden eğer ben bir insana karşı gerçekten çok ciddi bir tavır aldıysam, mesafe koyduysam gerçekten kendi kafamda onu bitirmişimdir. Bu yüzdendir. Hani geri döner zaten değil benim meselem. Ben çünkü o konuyu kendi kafamda her açıdan değerlendirdim ve senin haklı olmadığını hani söyleyebilecek mantıklı bir mesela bana gelmiştir, demiştir ki benim hoşlanmadığım bir şey yapmıştır, tamam mı bana? Ben bunu söylemiştim ona. Daha öncesinde söylemiştim. Niye yaptı? Tamam. Dalgınlığına gelmiş olabilir. Ona gelmiş olabilir. Bütün ihtimalleri düşünürüm. Eğer ihtimaller içinde gerçekten mantıklı bir şey bulamazsam o kişiyle çok ciddi bir mesafe koyarım arama. Çünkü bu kendime olan saygımı ezip geçmek olur. Ki ben bunu yapamayacak bir insanım. Hiç kimse kusura bakmasın. İster buna ego deyin, ister özgüven deyin, ister gurur deyin bilmiyorum ama ben kendime karşı saygısızlık yapmayı hiç seven bir insan değilim. Kendime değer veren bir insanım. Kendi değerimin farkında olan bir insanım ve bir insan uğruna kendimi ne değiştiririm? Ha, değiştirmem değil bak. Mesela nasıl diyeyim? Sert bir tavırda gelip bana böyle emirvaki bir şekilde bana biri gelsin. Hani değişmem gerektiğini söylesin. Değişmem. İnat. Değişmem. Hayatta değişmem. Hatta bana söylediği şeyin inadını yaparım. Zıttını yaparım. Tamam sen gerçekten benim iyiliğimi düşünerek söyleyen bir insan bence şunu şöyle yapmalısın, bu şekilde yapman hiç doğru değil dese tamam derim, düzeltmeye çalışırım. Ama Karşımdaki insan bana garezi varsa, kötü niyetle söylüyorsa bunu hayatta değiştirmem ben huyumu. Ona inat daha şey yaparım. Üzerine giderim. Üzerine. Mesela asla yapmayacağım bir şey gelir bana o kişi kötü bir niyetle der ki bence bak mesela bu yüzüğü taktım, tamam mı ben? Bu yüzüğü böyle taktım. O geliyor diyor ki bana bilmem bilmem bir sebepten bence buraya tak. Hadi bakalım. Bak buraya tak, buraya takarım, buraya takarım, buraya takarım ama buraya takma. Hayatta tak. Gel de tak. Hadi. Kolaysa tak. Hayatta yapmam. Neden? İnat. O kadar. Bu kadardı galiba. Ya konuşacak konu bile bulamıyorum.